Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Malzemelerimiz 2 adet balon, bir çakmak, bir tane mum ve birazcık su. Lütfen çakmak kullanırken dikkat edin. Şimdi balonumuzu şişirdik. Şimdi çakmakla mumu yakıp üstüne tutacağım. Bunu buraya koyalım. Şimdi tutalım bakalım ne olacak. Şimdi diğer balonumuzun içine birazcık su koyacağız. Bunda biraz dikkatli olmalıyım. Diğer balonumuzun içine birazcık su koyduk. Şimdi şişireceğim. Sonra da lastikle bağlayacağız. Şimdi lastikle bağlayalım. Balonumuzun içine su koyduk. Şimdi muma koyacağız. Şimdi mumumuzu yakıp tekrar balonun altında tutacağım. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bakın. Az önceki balon patladı ama bu patlamıyor. Sizce neden? Evet arkadaşlar, deneyimi gördünüz. Acaba neden böyle oldu? Çünkü su ısıyı iletir arkadaşlar. Balonun içine koyduğumuz su mumun ısısını emer. Isınan su yükselir ve mumun temas ettiği bölgeye soğuk su gelir. Bu olaya taşınım ya da konveksiyon denir. Bu sayede balonun yüzeyi alttan ısınır, üstten soğur ve balon patlamaz. Evet arkadaşlar, deneyim burada bitti. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.